Herkese merhaba. Yeni bir programda yeni bir konuğumla yine karşınızdayız. Ee, Kocaeli Üniversitesi Çocuk ve Ergen Ruh Sağlığı Bölümü öğretim üyelerinden Doktor Öğretim Üyesi Burcu Kardaş bizimle. Ee, hocam öncelikle ilimize ve üniversitemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar tekrar.
Ee, ilk yayın olduğu için biraz kendinizden bahsetmenizi isteyeceğim.
Hı hı.
Buyurun.
E, Doktor Burcu Kardaş, e, Kocaeli Üniversitesi'nde de Çocuk Ergen Psikiyatri Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Yaklaşık üç aydır buradayım. E, daha önce dört yıl uzmanlık yaptım. Diyarbakır'da mecburi hizmetimi tamamladım. E, çocuk ergen psikiyatriyi çok severek, isteyerek tercih ettim. E, hala severek yapmaktayım. Yani tıp fakültesine zaten e, bir sonlandırdığıma yakın kararımı vermiştim çocuk ergen psikiyatri ile ilgili. E, çok şükür de oldu. O şekilde.
Ee, bugün sizinle çocuk ve hayvan sevgisini konuşacağız. Ee, bazı kitaplar bıraktım ben size. Çocuk edebiyatından, Bilgi Çocuk Yayınlarından Uçuş, Çocuk ve Ayı ve Gölde kitapları. Bir de Dinozor Çocuk'tan çıkan ve bizim müptelası olduğumuz Petsun ve Findus serisinden bir kitap bıraktık size. Ee, evet, onları şöyle bir gösterelim tek tek. Hocam kitapları nasıl buldunuz? Önce kitaplarla ilgili görüşlerinizi alarak başlayalım.
E, ben de çok severek okudum. Hatta e, dört buçuk yaşında bir oğlum var. Onunla birlikte okuduk bazılarını. E, bizim de çok sevdiğimiz kitaplardan biri Gölde oldu özellikle. E, bu e, sözsüz sadece resimli kitaplardan biriydi. E, burada e, sahip olmakla evet birlikte olmak e, kavramları e, karşılaştırılmış. E, daha sonra konuşacağız zaten. Diğer kitapları da çok severek okuduk. Gerçekten hani e, hem e, çocuk hayvan sevgisini işleyen kitaplar hem de hani diğer farklı alanlara da değinen kitaplar olmuş.
Hı hı. Hocam uç, e, uçuştan başlayayım ben. Uçuştan değil, gölden. Evet, sizin bıraktığınız yerden başlayalım. Oradaki beni en fazla etkileyen sahnelerden bir tanesi e, köpeğin tasmasının bırakıldığında renklerin ve tekrar neşenin ve göldeki tüm canlıların olaya dahil olmasıydı. E, dolayısıyla sahip olmak ve beraber yaşamak kavramları üzerine benim beni de çok etkileyen kitaplardan bir tanesi. E, Galiba çocukların sahip olma duygusu ya da ailelerin çocuklarına ait olduğuna dair verdiği mesajlar çok bazen yerinde olmayabiliyor. Nereden başlamak lazım çocuk çocuklara hayvan sevgisini vermeye? Nasıl başlayabiliriz ya da?
Yani ayrı özel olarak hani hayvan sevgisi verilmeli mi bilmiyorum ama hayvanlar da benim için diğer tüm canlılar gibi, insanlar gibi, hayvanlar gibi, bitkiler gibi tüm canlıları ve doğayı sevmek kavramını aslında çocuklara vermek lazım. Tabii ki hayvan edindirmek, hayvan sevgisi aşılamak da bu kavramların içinde önemli bir yerde.
E, bebeklikten hayvanlarla büyüyen e, çocukların ileriki yaşamlarında sosyal ilişkilerinin daha iyi olduğu bazı çalışmalarda gösterilmiş, e, hatta kanıtlanmış bu açıdan da. O yüzden hayvanlarla birlikte olmak, onlarla vakit geçirmek, bir hayvanın bakımını üstlenmek çok önemli. E, sadece e, sevgi boyutunda değil, bu çocuğa sorumluluk aşılama, e, ileriki hayatında sorumluluk kazandırma duygusunu da e, işlevini de sağlayan bir durum.
Hı hı.
E, yani çocuk doğduğundan beri hayvanlarla birlikte olması aslında önerilen e, bir durum. Tabii ki hani ebeveynler de e, bunun için ön ayak olabilir en başından beri.
Hı hı. Yani Gölde kitabındaki o sahnede ben şeyi de düşündüm, e, okurken. Hani nasıl ki aileler çocuklarının daimi sahipleri değil, e, hayvanlar da onların aslında sahip oldukları bir şey değil, çocukların sahip oldukları bir şey değil.
Hı hı.
O duyguyu vermesi anlamında önemli bir şey aslında hem yetişkine hem çocuğa. E, Uçuş kitabına da geçmek istiyorum ben. Uç-, Uçuş kitabını da biz çok böyle severek okumuştuk. Siz nasıl değerlendirdiniz? Önce sizin fikrinizi alalım. Sonrasında da, e, yani korumak, beslemek, sorumluluğunu almak vesaire kavramları ile ilgili hakikaten güzel mesajlar veren kitaplardan bir tanesi. Biraz sizden duyalım istiyorum hocam. Yani bu kitaplarda bize iyi gelen şeyler neler?
Hı hı. E, Uçuş kitabında kısaca hem bahsetmiş oluyor. E, bir baba kızın hikayesi anlatılıyor. Bir de yardıma muhtaç bir kuş e, kuşun hikayesi. E, burada yaralı bir kuş var e, ve bu çok yardımsever olan e, kız, özellikle hayvanları çok, çok seven kız onu tekrardan uçurmaya çalışıyor ama e, yaptığı bu şeyler bir yerden sonra başarısız oluyor. E, daha sonra bunu kabulleniyor. Aslında kabullenmeyi de bir yerden sonra evet e, belli bir yas tutup kabullenmeyi de işlemiş bu kitap. O açıdan da çok güzel. Ve e, kuştan bir yerden sonra ayrılıyorlar. Kuş da e, kendisinden ayrılıyor. Ayrılmayı da kabullen, kabulleniyor aynı zamanda bu baş kahraman. O açıdan ve bu temel, temalar benim gözüme çarptı bu kitapta. Tabii ki hani hayvan sevgisini de işlemiş, bir hayvan için e, elinden gelen her şeyi yapıyor. Yani bir canlı için aslında. E, sonucunda da e, sağlıklı bir şekilde ayrılıp bırakabiliyor aynı zamanda onu.
Hı hı. Şimdi siz söylerken düşündüm, bağımlı olmak ve bağlı olmak arasındaki farkı da gösteriyor aslında bir başka yönüyle, değil mi?
Evet, evet. Yani bağlılığı var ama bu bağımlılık boyutunda değil. E, istenildiği yerde, gerekli olunan yerde de bırakmayı, bırakabilmeyi başarabiliyor e, buradaki kahraman.
Hı hı. Hı hı. Hocam geliyorum Petsun ve Findus'a. Biz bunun müptelalarındanız. Ee, bu seriyi çok seviyoruz. Ee, Dinozor Çocuk'tan çıkıyor bu da. Yani ailecek defalarca okuduğumuz doğum günü pastası, çadır kuruyor vesaire bir sürü bir sürü bir sürü hikayeleri var. Ee, artı bunların animasyonları, çizgi filmleri vesaireleri de var. Yani biz hepsini seviyoruz, öyle söyleyeyim. Ee, hayvan sevgisi bir yana sanki hayata dair başka bir şeyler anlatıyor böyle.
Hani bir tarafta komşusu Gustafsson var, onun köpeği var ve onun işte hayvanlara ve doğaya ve çevreye karşı olan olumsuz tavrı var. Bir tarafta da sıcacık bir e, Petson'la Findus'un hikayesi var. E, siz nasıl buldunuz bu kitabı? Burada iyi gelen şeyler nelerdi size?
E, bu evet eğlenceli bir kitaptı. E, ilk hani okuduğumda bana onu e, onu hissettirdi. Eğlendiğimi gerçekten hissettim bu kitabı okurken. E, böyle bir macera var. Sonuna bakıyoruz gerçekten e, o pastayı yapabilecekler mi? Çünkü pastaya ulaşmakta çok büyük zorluklar yaşıyorlar aslında. Ama hani hiç vazgeçmiyorlar. E, hedeflediği şeyleri yapmaya çalışıyorlar. E, vazgeçmeme duygusunu bana e, ilk e, hissettirdiği şey vazgeçmeme oldu. Yani hedefe ulaşırken tabii ki başarısızlıklar olacaktır. Önümüze engeller çıkacaktır ama buradaki kahramanlar hiçbir şekilde sonuca ulaşmaktan e, vazgeçmiyorlar. E, o açıdan güzel oldu. Karşı tarafta da tabii olumsuz bir örnek var e, kitapta ama e, olumlu yöndeki örnek daha çok anlatılıyor zaten. O baş kahraman, olumlu kahramanlar. Ee, bir de toplum yargılarından kısaca bahsetmişler. Aslında e, görünen şey göründüğü gibi olmayabilir. Buradaki kahraman e, işte toplum tarafından dışlanmış gibi yaptığı şeyler acayip görülüyor, acayip değerlendiriliyor ama hepsinin aslında bir nedeni var yaptıkları şeylerin. Şeylerin bazen e, sadece gördüğümüzle yargılamamamız gerektiğini bana düşündürdü özellikle bu kitap.
Hı hı. Yalnız e, burada hani siz e, görünen derken aklıma şey geldi. Köy yaşamında mesela insanlar kendi e, kendileriyle birlikte yaşayan hayvanlarla aslında böyle bir diyaloğa giriyorlar. Yani Petsun ve Findus kadar ileri olmasa da. E, ben mesela hani köyde çok fazla insanın kendi hayvanlarıyla konuştuğuna tanık oldum. Onlarla sohbet ediyorlar, konuşuyorlar ve birbirlerinin dilinden anlıyorlar. Yani sadece çocuklar değil, e, köy yaşamını deneyimlemiş insanlarda da benzer böyle olumlu bir sıcak diyalog görüyoruz. Şimdi bunlar olumlu tarafları. E, asıl bugün sizinle konuşmak istediğimiz şey e, daha olumsuz örneklerin yaşandığı, çocukların hayvanlara zarar verme durumları. E, neden bir canlıya zarar verir bir çocuk?
Yani tabii bunun birçok nedeni olabilir. Bizim açımızdan baktığımızda bu bir e, psikopatoloji nedeniyle olabilir. Yani psikiyatrik bir hastalığın sonucunda olabilir. Ya da hani bunların dışında bağlanma sorunları olan, travmaya uğramış olan çocuklarda da bunlar görülebilir. Bizim hani davranış bozukluğu dediğimiz bir kavram var. Böyle takip ettiğimiz kişiler de var. Burada ki kişiler fiziksel olarak e, karşısındakileri hani hayvan, insan ya da canlı ayırt etmeden zarar verebiliyorlar.
Ee, ba-, dediğim gibi bazı ruhsal hastalıklar sonucu bunlar oluşabilir. Bir de, e, bağlanma sorunları olan kişiler, yani çocukluk yaş döneminde, e, sıfır, özellikle sıfır üç yaş grubu çocukluk döneminde, e, sağlıklı bağlanamamış, güvenli bağlanamamış, e, kişilerde bu tür, e, bazı yaşantılar, e, zarar verme davranışları olabilir. E, bu da karşısındaki işte en kolay zarar verebileceği hayvanlar, e, kendisinden küçükler olabilir. Bağlanma bizim açımızdan çok önemli bir kavram. Çünkü, e, dış dünyaya biz annemizle olan ilişkimizden ilk yürümeye başlarız. Yani annemizle olan ilişkimizi baz alarak diğer insanlarla ilişki kurarız. O yüzden güvenli bağlanma, e, birçok, e, aslında güvensiz bağlanma birçok hastalığın e, temelini oluşturur. Ö-, özellikle mesela bu davranış bozukluğu dediğim durumda da, e, bak, bakılmış, incelenmiş. Bilimsel olarak davranış bozukluğu ke-, çeken kişilerin bu sıfır üç yaş grubunda güvenli bağlanamadığı gösterilmiş. Bu güvenli bağlanamamada, e, bakım veren kişinin, e, psikiyatrik hastalığından, yetersizliğinden ya da bakım verenin, e, süreklilik göstermemesinden, hani birçok farklı nedenden olabiliyor. Hani kısaca böyle özetleyebilirim.
Peki hocam, empati duygusunu neden hissedemiyor bu çocuklar? Yani hani bir, bir canlının canının yandığını kendi kelimeleriyle ifade edemese bile o du- duyguda bir yoksunluk mu var aynı zamanda?
Hı hı. Ya empati duygusu aynı zamanda bir, e, e, zeka kav-, zekanın da bir, e, özelliğidir empati kurma. Özellikle zeka, zekanın uyumsal becerilerinde empati yapma, e, becerisi de vardır. Bu bir beceri aslında. E, bazı kişilerde, bizim bazı hastalık grubunda değerlendirdiğimiz kişilerde, e, örneğin mesela işte zeka geriliği olan, e, bu tanıyla takip ettiğimiz kişilerde empati yoksunluğu olabilir. Bizim çeşitli hastalıklarımızda ya da işte otizm, otizm bozukluğunda yine aynı şekilde empati yoksunluğu olabilir. Ama bunun dışında, e, dediğim gibi bu bağlanma sorunları yaşayan, e, kişilerde de empati yoksunluğu, duygusal yoksunluk, duygulara yabancı olma durumu, e, olabilir. Hani bu dediğim tanılar dışında da e, empatik yoksunluk görülebilir. Burada da, e, bu kişinin yeterince aynalanmamasından, yine sıfır üç yaş dönemi, özellikle ilkokul öncesi döneminde bakım veren kişi tarafından yeterince aynalanmamasından, duygusal olarak bir yoksunluk, hatta duygusal olarak ihmal edilmesinden kaynaklanabilir bu durum.
Hı hı. Peki hocam, diyelim ki ailesinde şiddet görmüyor. Yani sevgi dolu bir ailede büyüyor çocuk.
Hı hı.
Ve ailesinde böyle olumsuz örnek de yok ama çocuk yine de hayvanlara karşı şiddet uyguluyor. O zaman neyi düşünmemiz gerekecek?
Evet, böyle durumlarla da bazen karşılaşabiliyoruz. Hani bakım verenler, yani ebeveynler yeterli, e, sevgi dolu bir ortam sağlanılmaya çalışılmış. E, anne baba yeterince aynalama yapmış, işte bağlanma süresi iyi, anne yeterince iyi bir bakım vermiş ama buna rağmen hala çocukta bu tarz davranışlar görebiliyoruz. O zaman bu durum daha çok biyolojik temelli de olabiliyor. E, mizaç, çocuğun e, doğuştan getirdiği bir mizaç da önemli. E, genetik yapıyla belirlenen bir mizaç yapısı vardır çünkü herkeste. Anne baba çok hani ılımlıdır, sakindir ama çocuk tam tersi olabilir. Yani her zaman yetiştirilen çevreyle uyumlu olmayabiliyoruz. Dediğim gibi burada daha çok kişisel, bireysel nedenler e, devreye girer. Onun dışında hani aile bu kadar e, iyi olmasına rağmen aile dışındaki çevresel faktörler de önemlidir. Hani çevresinde bu tarz şeyler var mı? E, karşılaşıyor mu ya da görüyor mu bunları? Şiddet içerikli şeyler mi izliyor? E, bu tarz şeyler de şiddet geliştirme davranışında önemlidir. Aile dışındaki çevresel faktörler yani.
Hı hı. Peki hocam, e, siz tabii böyle ekran konusuna gelince ben oradan devam edeyim istedim. E, medya ve medyada izlediğimiz olumsuz örnekler var. Yani benim bile hiç hafızamdan silinmeyen, e, işte, e, canlılara yapılan kötü muamele ve şiddetle ilgili çok e, olumsuz örnekler var. E, silemediğim şeyler. Ruhsal olarak bizi de etkiliyor. Yani hani tırnak içerisinde şiddet uygulamayan vesaire bilmem ne insanları, hayvanlara karşı daha iyi davran- davranan insanları da hepimizi de etkiliyor. Medyanın burada bir sorumluluğu var galiba, değil mi? Yani hani e, biraz ben sizden duymak istiyorum bunları. Çünkü e, hani gönülden geçen tüm e, hayvan hakları ile ilgili kanunların ve yasaların en e, yüksek şekilde işlerliği olsun, cezai işlemler en yüksek perdeden verilsin ama sanki ceza tek başına yeterli bir şey değil. Şimdi ben, benim sizi dinlediğim daha bebeklikten itibaren başlayan karşımızda olan bir böyle şey, yumak gibi bir şey var. Ee, ama medya bunun neresinde duruyor? Nasıl bir rol oynamalı? Nereye kadar vermeli? Nereye kadar sunmalı?
Hı. E, günümüzde medya çok önemli. E, çünkü artık hani e, şimdi doğan çocuklar e, neredeyse işte tabletle, telefonla, e, televizyonla birlikte büyüyen çocuklar aynı zamanda. E, çok erken e, ekranla karşılaşıyorlar. Çok ek, e, erken bu görüntülere bazen maruz kalıyorlar. Medya bu açıdan önemli. Her türlü şiddet açısından tabii ki sadece hayvana gösterilen değil, bir canlının diğer canlıya yaptığı, e, hatta e, canlılar dışında cansız nesnelere de uyguladığı şiddet de her daim maruz kalıyoruz. Bazen sadece şiddeti görmek bile sizin dediğiniz gibi bizde, çocuklarda bir travma yaratabiliyor. Ee, sürekli işte gözümüzün onun önüne o görüntüler geliyor. Ara sıra onları hatırlatıyoruz. Hatırlatıcılar olduğunda e, kaygı duymaya başlıyoruz. E, o yüzden aslında medyanın bu tarz haberleri yaparken özellikle görüntülere dikkat etmesi e, çok önemli. Çünkü çocuklar ister istemez biz ne kadar engellesek de bir yaştan sonra bir yer bir şekilde karşılaşıyorlar, çevreden görüyorlar. E, o yüzden hani medyanın özellikle, evet belki bu haberi e, toplumsal bir farkındalık yaratmak için vermeleri gerekiyor tabii ki ama kullanılan görüntülerin mutlaka e, gözden geçirilmesi, yani şiddet içerikli olmaması gerekiyor. Ben çünkü hani şiddetin de bulaşıcı olduğunu düşünüyorum. Ee, özellikle yatkın kişilerde bu durum belki özendirici bile oluyor olabilir. Ee, o yüzden hani medya burada çok önemli. Farkındalık yaratmak açısından da önemli ama dediğim gibi hem olumlu yönde kullanılabilir hem olumsuz yönde de kullanılabilir medya. Ee, canlıları korumak anlamında da medyanın e, üzerine büyük bir görev düşüyor. İşte hayvan hakları e, açısından e, bu tarz bir farkındalık oluşturulması medyayla e, işbirliği içinde olunabilir bu şekilde.
Hı hı. Peki hocam, e, güvensiz bağlanmanın altını çizdiniz. Oldukça önemli bir nokta. E, oradan alıp devam etmek istiyorum ben. Bir e, çocuğun, bir bireyin e, kendi dışındaki varlıkları, önce kendini sonra etrafındaki varlıkları sevebilmesi, onlarla birlikte, onlarla beraber yaşayabilmesinin e, mümkünlüğü nedir? E, ve bunu yap- yapabilmek için e, ebeveynler olarak, bakım verenler olarak neler yapmamız gerekir?
Hı hı. Yani öncelikle e, bakım veren kişinin, genellikle anne oluyor bu bakım veren kişi. E, anneyi rol model alır çocuklar öncelikle. Babadan da önce anneyi daha çok. Çünkü en, en çok bakım veren kişi annedir ve bağlanma da anne kanalıyla gerçekleşir. Anneyle kurduğu bu aslında immatür ilişki, e, yani olgunlaşmamış çok yüzeysel ilişki daha sonrasındaki ilişkilerin aslında temelini oluşturur. Anneyle, e, anne aslında başta sadece fiziksel ihtiyaçları karşılama görevindeyken daha sonra duygusal ihtiyaçları da karşılayan kişi olur bağlanma sağlandığında. Bağlanmanın temelinde yürü, yürü, yürürsek e, ebeveynlerle sağlıklı oluşturulan bağlanma nelere bağlı? Bakım veren kişinin sürekliliği bu konuda çok önemli. Yani bakım veren kişinin sürekli değişiklik göstermesi sağlıksız bir bağlanmaya yol açabilir.
Hı hı.
Ama bakım veren kişinin yeterliliği de önemli burada tabii ki. Duygusal olarak e, o kişi yeterli mi? Herhangi bir psikiyatrik bozukluğu var mı? Örneğin biz hani lohusalık depresyonu çeken, tedavi edilmemiş lohusalık depresyonu olan kişilerin çocukları da bağlanmanın e, sağlıksız olduğunu görebiliyoruz. Çünkü kişi orada...
Hocam burada bir parantez açalım mı? Ee, şimdi sizin de iki tane çocuğunuz var, benim de iki tane çocuğum var. Çocuk büyütmek gerçekten kolay bir iş değil. Eskilerin söylediği şekliyle e, bir çocuğu bir kişi doğurur, bir köy büyütür denilirdi. Şimdi biraz modern dönemin getirdiği şeylerle birlikte yalnızlaştık da. E, ama e, burada bir görev dağılımı da gerekiyor. Evet, birincil derecede bakım veren her kimse, kadınsa ya da anne ise, o annenin hem bütün ev işleriyle hem diğer çocuk varsa diğer çocukla ve sonra yeni doğanla ilgilenebilmesi için kendini de iyi hissedebilmesi için en azından olabilirliği ölçüde bir görev dağılımı gerekiyor, değil mi?
Evet.
Yani ben bunun altını çizmek istiyorum. Çünkü hani yedi yirmi dört çabalayan ve uğraşan, fiziksel olarak ve ruhsal olarak uğraşan, bir de hani lohusalık dediğiniz hormonal bir değişikliğin yaşandığı bir dönemde fiziksel olarak da e, her şeye yetebilmek çok mümkün değil.
Hı hı.
Değil mi?
Evet. Evet.
Yani e, o yüzden de hani sanki tek kişilik bir şey değil gibi. Biraz da hani hem sizden duyayım istedim hem de parantez açmak istedim naçizane.
Değil. Tabii ki çevresel destekler çok önemli. Zaten bizim de yeterince iyi anne diye bir kavramımız var. Anne tabii ki çocuğun her istediğini her an anında karşılayamayabilir. Ee, ama bizim için yeterince iyi olmak önemlidir. E, tam, anneler tamamen kusursuz değildir. E, onların da duygusal ihtiyaçları vardır. Bu, bu açıdan çevrenin de desteği çok önemlidir. Annenin çevresel desteği yoksa e, burada hani problem başlayabilir. Çünkü evet, anne her şeye koşamaz. Ama bizim dediğimiz gibi yeterince iyi olması, yani ihtiyaçların e, kısmen karşılanması bile o çocuktaki sağlıklı bağlanmayı oluşturabilir. Yüzde yüz hiçbir anne iyi olamayabilir. Hepsinin kusurları olabilir. Bu açıdan e, tabii ki e, sağlıklı bir çevreye, çevresel desteğe de ihtiyaç var. Burada işte baba da önemlidir, ailenin diğer bireyleri de çok çok önemlidir. E, çünkü anne hem fiziksel ihtiyaçları karşılar hem duygusal ihtiyaçları karşılar. E, ama hani iş biraz daha buradan yürüdüğü için bahsettim. Birincil önemi olan e, kişi anne olduğu için tabii burada anneye de destek vermek gerekir.
Hı hı. Hı hı. Hocam geliyorum bir diğer konuya, e, pandemi dönemi. Pandemi döneminde pek çok insan ev hayvanı aldı. Çocuklarıyla birlikte vakit geçirsin diye çocuk önceliğinde alındı. Buraya kadar iyi gibi görünüyordu. Ama sonrasında hani biz pandemiye alıştıkça e, hem de bu aldığımız hayvanların sorumluluğu arttıkça pek çok insan onları tekrar pet shop'lara geri bırakmaya başladı ya da sokaklara geri bırakmaya başladı. Travmatik bir şey çıktı ortaya. Ee, yine bizden emekli olan e, felsefe profesörümüz vardı.
Hı hı.
Profesör Doktor Avşar Timuçin. Onun bir sözü geliyor aklıma. E, evcilleştirdiğin hayvandan bir ömür sorumlusun diye bir cümlesi vardı. Ben e, biraz pandemi dönemini bu bağlamda değerlendirmenizi isteyeceğim.
Hı hı. Evet, e, pandemi gerçekten bizim için önce böyle bir fantastik film gibi başladı aslında. Sonrasında da biz de kabul ettik bu durumu, kabul edebildik. Ee, başlangıçta e, hani öfkelendik belki, sinirlendik, üzüldük ama en sonunda herkes tarafından kabul edilen bir sürece dönüştü ve zamanla alışmaya başladık. Ee, başlangıçta tabii ki birçok şey denendi bu pandemiye alışmak için, alışabilmek için, evlerde daha çok vakit geçirebilmek için. Çocuklar için de hani evcil hayvan besleme, onlara bir evcil hayvan alalım telaşına girdi ebeveynler ama evet dediğiniz gibi sonrasında maalesef bu hayvanlar e, hani bakımsız kalma, sorumluluğu bırakma, tekrar eski yerlerine gönderilme gibi e, şeylerle karşılaştılar.
O yüzden hani buna karar verirken çok iyi karar vermek lazım. Çünkü e, bir te-, aile bireyi almış oluyorsunuz siz aslında. Ailenizden biri gibi oluyor edineceğiniz hayvan. E, kimse hani e, benim gördüğüm gerçekten e, hayvan severler onu e, kendilerinden biri gibi, hatta bazıları çocukları gibi görüyor ve e, bakımını o kadar güzel yapıyor ki böyle de devam ettirebiliyor. E, bu açıdan alırken almadan önce gerçekten hani bu sorumluluğu alabiliyor musun? Çocuklar bu sorumluluğu verebilecek yaşta mı diye bir bakmak lazım. E, çünkü hani çocuklar okula gidiyor, ebeveynler işe gidiyor, işe gidiyor. Hani hayvan gerçekten bakımsız kalabiliyor evde. Bunun sonrasını da düşünmek lazımdı. O süreçte belki bu e, unutulmuş ya da göz önüne alınmamış olabilir. Hani pandeminin bir gün biteceğinin de ya da işte hafifleyebileceğinin, tekrar eski yaşantımıza dönebileceğini e, düşünmek gerekirdi ebeveynler tarafından ama belki o dönem e, dürtüsel verilmiş bir karar olabilir. E, çok düşünülmeden, sonu çok düşünülmeden, hayvanlara vereceğimiz zararda düşünülmeden bu kararlar alınmış olabilir. E, sonrasında da bu şekilde sonuçlarla maalesef karşılaşıldı.
Hı hı. Ee, süremizi doldurmak üzereyiz ama ben yine de sormak istiyorum. Ee, bir şekilde kendi dışındakilere zarar veren e, ve bu program bağlamında hayvanlara zarar veren çocuklar size geldiğinde nasıl bir yol haritası çiziyorsunuz?
Hı hı.
Yani tedavi yönteminiz nasıl oluyor? Anne babalar bu sürece nasıl dahil oluyor?
Ee, anne babalar bizim için çok önemli çünkü bizim için e, biz hani konuşarak tanı koyuyoruz, gözlemleyerek tanı koyuyoruz. E, çocukluk yaş grubunda da okul öncesi ve okul döneminde daha çok anne babadan aldığımız bilgiler bizim için önemli oluyor. Onların verdiği bilgiler ışığında ve kendi gözlemimizle birlikte tanı koyuyoruz. Önce bu nedenle getirilen bir çocuk varsa bu durum neden kaynaklanıyor diye bakmamız lazım. Hani gerçekten psikiyatrik bir altta yatan bir psikiyatrik hastalık mı var? Ee, daha sonra tanı koyduktan sonra ve durumu netleştirdikten sonra bu duruma yönelik tedaviler veriyoruz. Hani e, altta yatan bir davranış bozukluğu mu var? Antisosyal e, kişilik dediğimiz bir yapılanma mı var? Ya da bu çocuk travmaya uğramış mı? Hani e, travmaya uğramamış olabilir ama travmayı sadece gözlemlemek bile e, bazen travma yaratabiliyor çocuklarda. E, travma açısından değerlendirmek gerekiyor. Ba- dediğim gibi bağlanmayı değerlendirmek. sıfır üç yaş grubu için özellikle o dönemde sağlıklı bir bağlanma olabilmiş mi? E, aynı şekilde anne babanın gerekirse hani psikiyatrik muayenelerinin yapılması, anne babaların e, varsa tanılandırılması bu aşamada önemli. E, bu çocuklar için e, yaş gruplarına tabii e, olan tanıya göre tedaviler şekilleniyor.
e, okul öncesi grupta oyun terapileri, e, okul sonra, e, sonrası okul dönemi ya da ergenlik dönemindeki çocuklar için daha çok bilişsel davranışçı terapiler, e, bunlar kullanılabiliyor. Gerekli durumlarda da bazen e, hani bu durum çok e, çocuğun ve ailenin yaşantısını bozacak boyutlardaysa, e, işlevselliği bozacak boyutlardaysa o zaman ilaç tedavileri de başlanabiliyor.
Hı hı. Hocam çok teşekkür ediyorum. Ee, son olarak ailelere, bakım verenlere, eğitimcilere bu konuyla ilgili iletmek istediğiniz bir şey varsa onu almak istiyorum.
Hı hı. Ee, yani dediğim gibi benim için hayvan sevgisi aslında ayrı bir kavram değil. Herkesi sevmek, e, canlıyı sevmekle birlikte eş tuttuğum bir kavram. E, hayvan edinmek çok, e, çok güzel, e, çocuklara sorumluluk duygusu da aşılayan bir şey ama bunu çok düşünmeden e, karar vermemek lazım. Gerçekten hayvanlara bakabiliyor muyuz? E, onları yeterince iyi e, bakımını verebiliyor muyuz? Onun sonrasında hani hayvan edindirme düşünülebilir. E, edinemeyen kişilerde de her daim zaten bakıma muhtaç, yardıma muhtaç hayvanlar bizim hani e, ziyaretlerimizi bekliyorlar. O şekilde de faydalanabilirler hayvan sevgisinden. E, hayvan sevgisi olan, hayvan büyüten çocukların dediğim gibi ileriki yaşantılarında da daha e, iyi oldukları, sorumluluk duygusunun ve e, insana bakış açısı e, bağlamında da daha iyi olduklarını gözlemleyebiliriz e, zaten. Kendilerinin de örnek olması tabii ki çok çok önemli rol model olarak.
Hı hı. E, artı belki yapılabiliyorsa bu şekilde hani bizim ikimizin de okuyup beğendiği çocuk edebiyatı ürünleriyle de karşılaşabilir çocuklar ve bunun üzerinden de kendilerine sohbet alanı oluşturabilirler karşılarındaki bireylerle diye düşünüyorum ben. E, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam. Biz sizinle farklı konularda yine bir araya geleceğiz. E, bu şimdilik kısa bir veda diyelim.
Hı hı. Hı hı. Görüşmek üzere tekrardan.
Görüşmek üzere. Bir başka programda başka bir konuğumla tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.